İyi dersler değerli öğrenci arkadaşlarım. Şimdi sayfa yüz ondaki alıştırmaları birlikte çözeceğiz. Birinci soruda bir doğrusal fonksiyon verilmiş. Bunun grafiğinin çizilip daha sonra birebir olup olmadığının gösterilmesi istenmiş. Eğer bir fonksiyon orijinden geçmiyorsa iki tane nokta bulmak yeterli. Bu doğrusal fonksiyon orijinden geçmiyor çünkü burada eksi yedi var. İki tane nokta da genelde eksenler üzerindeki noktalar olur. Bu nedenle x yerine sıfır yazarsak fx y olduğu için y eşittir eksi yedi. Y sıfır olunca, yani iki x eksi yedi eşittir sıfır olunca x eşittir yedi bölü iki olur. Eksenleri kestiği noktaları bulduk. Bunları birleştirerek fonksiyonun grafiğini çizmiş olacağız. Y eşittir eksi yedi olduğu için buradan geçer. X yedi bölü iki olduğu için şuradan geçer. Şimdi bu noktadan geçen doğruyu çizelim. Çünkü bu bir doğrusal fonksiyon. Böylece fx'in grafiğini çizmiş olduk. Şimdi de birebir olup olmadığına bakalım. Bir fonksiyonun birebir olup olmadığını anlamak için yatay doğru testi dediğimiz testi uygulayacağız. Pekala, yatay doğru testi nedir? X eksenine paralel doğrular çizeceğiz. Çizmiş olduğumuz bu paralel doğrular grafiği sadece bir noktada kesmesi gerekiyor. Bakın ne kadar paralel doğru çizersek çizelim, hepsi de grafiği ne yapacak? Şöyle yalnız bir noktada kesecek. Bu nedenle bu fonksiyon nedir? Birebirdir. İkinci sorudayız. Bu kez bizden örten olup olmadığı isteniyor grafik çizdikten sonra. Ancak bu fonksiyonun bir önceki fonksiyondan bir farkı var. Tanım kümesi R artı. Az önceki fonksiyonun tanım ve değer kümelerinin ikisi de reel sayılardı. Burada pozitif reel sayılar tanım kümesi. Öyleyse x eşittir sıfır için bulduğumuz değer dahil olmayacak grafiği çizerken. Bir de R artı olduğu için arkadaşlar grafik sadece x ekseninin pozitif tarafında çizilecek. Yani fonksiyonun grafiği x ekseninin negatif tarafına geçemez. X eşittir sıfır için y ne olur? Eksi üç olur. sıfır eksi üç noktasından geçecek gibi ama x eşittir sıfır değeri pozitif olmadığı için dahil olmayacak. Bu nedenle şöyle içi boş olan bir nokta işaretliyoruz. sıfır eksi üç için. Y eşittir sıfır için beş x eksi üç eşittir sıfır, x eşittir üç bölü beş, x ekseninde üç bölü beşten geçecek. O da yaklaşık şurası olsun. Şöyle bir nokta olsun. Bu ikisini birleştirdiğimiz oluşan doğru istenen fonksiyonun grafiği olmuş olacak arkadaşlar. Şöyle ikisini birleştirirsek ortaya fx'in grafiği çıkmış olacak.
Şu noktayı tekrar vurgulayayım arkadaşlar. Tanım kümesi R artı olduğu için x değerleri sadece pozitif olabilir. Sıfır da olamaz. Biz sıfırmış gibi kabul ederek x ekseninde nereden geçebilir ya da nereden başlıyor onu belirlemek için x eşittir sıfır yazdık ama sıfır eksi üç noktasını gördüğünüz gibi ne yapmadık? Dahil etmedik. İçi boş. Fonksiyonun grafiği sadece hangi bölgede gördüğünüz gibi x ekseninin pozitif tarafında yer alıyor sadece. Şimdi de bu fonksiyonun örten olup olmadığına bakalım. Örten olup olmadığını anlamak için x eksenine çizeceğimiz paralel doğruların hepsi de grafiği kesmesi gerekiyor. Çünkü bunun değer kümesi gördüğünüz gibi reel sayılar. Bu bir örten fonksiyon değil arkadaşlar. Çünkü çizeceğimiz bütün paralel doğrular x eksenine grafiği kesmez. Nitekim çizmiş olduğum şu doğru fonksiyonun grafiğini kesmiyor. Her ne kadar şuradan çizeceğimiz paralel doğrular kesse de en az bir tane bile kesmese kesinlikle örten olmaz. Gördüğünüz gibi şu doğru ne yapmıyor? Fx'in grafiğini kesmiyor. Dolayısıyla fonksiyon örten değil. Evet, üçüncü sorudayız. Tanım ve değer kümesi R olan bir fonksiyon verilmiş, doğrusal fonksiyon. Bunun birebir olup olmadığını cebirsel olarak göstereceğiz. Daha doğrusu birebirlik tanımını kullanacağız. Neydi birebirlik tanımı? Her A B elemanı R için tanım kümesinden alınan F A eşittir F B iken ise daha doğrusu A eşittir B olmalı. Yani iki tane sayının görüntüsü eşitken eğer sayılar da eşit oluyorsa mutlaka bu fonksiyon birebirdir. Şimdi buna göre F A nedir? X'in yerine A yazarsak dört A beş eşittir. B yazarsak da dört B artı beş olur. Şimdi bu eşitlikten hareketle A eşittir B olduğu bilgisine varırsak birebirdir. Bu iki eşitliğin her iki tarafından aynı beşi silebiliriz. Eşitlik değişmez. dört çarpı A eşittir dört çarpı B. Her iki tarafı dörde bölebiliriz. Artı dört olduğu için. Şunlar sadeleşir. Gördüğünüz gibi A eşittir B oldu. Böyle bir bilgiye vardığımıza göre bu fonksiyonun ne olması demektir? Birebir olması demektir. Bu soru da aynı tarz bir soru arkadaşlar. Birebir olup olmadığı soruluyor. Öyleyse F A eşittir F B diyoruz. A eşittir B bilgisine ulaşırsak birebir olacak. F A ne olur? üç A'nın küpü eksi bir olur. F B ne olur? üç B'nin küpü eksi bir olur. Her iki tarafa bir eklersek eşitlik değişmez. Bu nedenle şunların hepsi gider. Daha doğrusu eksi birleri sadeleştirebiliriz. üç çarpı A küp eşittir üç çarpı B küp. Yine burada üçler sadeleşir. A'nın küpü eşittir B'nin küpü.
İki tane sayının küpü eşitse arkadaşlar bu sayılar mutlaka nedir? Eşittir. A eşittir B'dir. Ama çift olsaydı eşit olmama durumu vardı. Örneğin iki üzeri iki eşittir. Eksi iki üzeri iki birbirine eşit. Gördüğünüz gibi üst çift olunca tabanlar farklı olabilir. Üslü sayılar eşitken. Ama üst tekken kesinlikle tabanlar farklı olamaz. Yani eşit olmak zorunda. A eşittir B olduğuna göre de tanıma göre bu fonksiyon nedir? bire birdir. Beşinci soruda tanım ve değer kümeleri verilen iki tane fonksiyonun grafiği var. İkisinde de tanım ve değer kümeleri reel sayılar. Bunların birebir olup olmadığını, bir de örten olup olmadığına karar vereceğiz. Yatay doğru testini kullanacağız. Birebir olup olmadığını anlamak için yatay doğru testini şöyle uyguluyoruz. X eksenine paralel doğrular çizeceğiz. Şöyle birkaç tane çizelim arkadaşlar. F için çizdik. Bir de G için çizelim. Bu çizmiş olduğumuz yatay doğrular fonksiyonun grafiğini sadece bir noktada kesmesi gerekiyor, birebir olabilmesi için. Ama buradaki grafiklerde bakarsanız örneğin şu doğru, bakın kaç noktada kesiyor fonksiyonun grafiğini? İki noktada. Hatta şu bile iki noktada kesiyor. Üç noktada kesen bile var arkadaşlar. Bakın şu doğru kaç noktada kesti? Üç noktada kesti. Dolayısıyla f fonksiyonu birebir değil. G fonksiyonu da birebir değil. Çünkü burada çizmiş olduğumuz doğrular da fonksiyonun grafiğini iki farklı noktada kesiyor. Örneğin şuraya D bir doğrusu dersem D bir doğrusu iki noktada kesiyor. Şuna D iki dersek D iki de iki noktada kesiyor. Kısaca en az bir tane iki noktada kesen doğru olsa bile o fonksiyon birebir olmaz. Bu nedenle G fonksiyonu da birebir değil. Örtenlikte de benzer şey yapacağız. Ancak bir farkı var. Örtenlikte çizmiş olduğumuz doğrular farklı noktalarda kesebilir birkaç noktada. Burada çizilen bütün paralellerin grafiği kesmesi gerekiyor. Örneğin G fonksiyonu örten değil. Çünkü bu çizmiş olduğum D doğrusu fonksiyonun, daha doğrusu G fonksiyonun grafiğini kesmiyor. Kesmediği için G fonksiyonu örten değil. Ama F fonksiyonu örten, çünkü şurası sonsuza gidiyor. Bu nedenle çizmiş olduğumuz bütün paralel doğrular, bakın birkaç tane çizelim arkadaşlar. Şöyle. Şu çizmiş olduğum kesiyor gördüğünüz gibi. Şu çizdiğimde kesiyor. Hatta üç noktada kesiyor. Şöyle çizersem kesiyor mu? Kesiyor. Bu keser mi? Keser çünkü sağ tarafa doğru grafik sonsuza gidiyor. Nereden çizersek çizelim mutlaka fonksiyonun grafiğini kesecektir. Burada da sonsuza gidiyor. Şöyle çizdiğinizde de bakın şurada bir yerde kestiği için f fonksiyonu örtendir.
C şıkkındaki h fonksiyonu birebir mi örten mi bir bakalım. Birebir olabilmesi için çizmiş olduğumuz yatay doğruların hepsi de fonksiyonun grafiğini sadece bir noktada kesmesi gerekiyor. Bakın bu çizmiş olduğumuz paralel doğru fonksiyonun grafiğini kaç noktada kesiyor arkadaşlar? İki farklı noktada kesiyor bu D doğrusu. Bu nedenle h fonksiyonu birebir değil. Pekala örten mi değil mi? Örten değil. Örten olmamasının nedeni çizilen bütün paralel doğruların fonksiyonun grafiğini kesmemesinden dolayı. Örneğin şuradan çizeceğimiz K doğrusu, buna K doğrusu diyelim. Hx'in grafiğini ne yapmadı? Kesmedi. Değer kümesindeki değer kümesi reel sayılar, yani y ekseni üzerindeki bütün noktalardan çizdiğimiz paralelin kesmesi gerekiyor. Bu K doğrusu Hx'i kesmediği için H fonksiyonu örten de değil. Şimdi de S fonksiyonunun birebir mi, örten mi olup olmadığına bakalım. Önce birebirliğe bakalım. Çizmiş olduğumuz bütün paralel doğruların fonksiyonu sadece bir noktada kesmesi gerekiyor. Bu çizmiş olduğumuz D doğrusu bir noktada kesiyor. Burada bir sıkıntı yok. Acaba hepsi böyle mi? Hepsi böyle değil. Nitekim şuradan çizeceğimiz arkadaşlar, bakın şurası şöyle devam ediyor. Yatay devam ediyor fonksiyonun grafiği. Bu paralel doğru fonksiyonun grafiğini bırakın iki nokta, bir sürü noktada kesiyor. Mesela şurada kesiyor, şurada kesiyor, şurada kesiyor. Yani şuradan itibaren çizmiş olduğumuz bu yeşil renkli paralel doğru fonksiyonun grafiğini bir sürü noktada kesiyor. Hatta sonsuz noktada kesiyor. Bu nedenle S fonksiyonu birebir değil. Fonksiyon örten de değil arkadaşlar. Çünkü çizmiş olduğumuz her paralelin fonksiyonun grafiğini kesmesi gerekiyor. Şuradan çizeceğimiz bir tane paralel doğru fonksiyonun grafiğini kesmediği için bu fonksiyon örten değildir. Altıncı soruda verilen fonksiyon kuralı x'i x küpe götüren bir fonksiyon. Bu fonksiyonun birebir örten olup olmadığını şema ile anlamaya çalışalım. Sanırım böyle daha bu şekilde daha anlaşılır olacağını düşünüyorum. A kümesinin elemanlarını yazdım. B'nin elemanlarını yazdım. Hangi eleman hangi elemanla eşleşecek? Şu kurala göre bulacağız. F eksi iki eşittir. Eksi ikinin küpü eksi sekiz. Daha da hızlanabiliriz arkadaşlar. Eksi birin küpü nedir? Eksi birdir. F sıfır sıfır. sıfırın küpü sıfır. F bir birin küpü bir. F iki ikinin küpü sekiz. Şimdi karşılıklı eşleştirelim şöyle.
Eksi iki nereye gidecek? Eksi sekize, eksi bir, eksi bire, sıfır, sıfıra, bir, bire, iki, sekize. Şimdi birebir mi değil mi ya da örten mi değil mi kolayca cevap verebiliriz. Gördüğünüz gibi farklı olan elemanların sonuçları da farklı. Bu nedenle f nedir? bire birdir. Örten mi? Örten. Niye? F A ile yani görüntü kümesi ile değer kümesi birbirine eşit. F A eşittir B. Daha doğrusu değer kümesinde hiç açıkta eleman kalmamış. Bu nedenle bu fonksiyon nedir? Örtendir. Yedinci soruda verilen doğrusal fonksiyonun birebir ve örten olup olmadığını cebirsel olarak bulacağız. Önce birebirliğe bakalım. Birebirlik neydi? F x bir ile f x iki eşit ise x bir ile x ikinin eşit olması gerekiyor. Gerçekten öyle mi? F x bir ne olur fonksiyonun tanımına göre? üç katının sekiz fazlası olduğu için x birin üç katı üç x bir artı sekiz eşittir. F x iki ne olur? üç x iki artı sekiz. Bu eşitliği kullanarak şu bilgiye ulaşabilir miyiz? Ulaşabiliriz. Niye? Artı sekizler sadeleşebilir. Çünkü eşitliğe ekleme çıkarma yapılabiliyordu. Bu durumda üç x bir üç x iki eşit olur. Çarpma işlemi olduğuna göre üçler sadeleşir. x bir eşittir x iki oldu. Gördüğünüz gibi aradığımız bilgiyi bulduk. Bu nedenle bu fonksiyon nedir? bire birdir. Şimdi örtenliği nasıl yapacağız arkadaşlar? Örtenliği de sağda yapalım. Fx biliyorsunuz y demek. Y eşittir üç x artı sekiz. Burada x'i yalnız bırakalım. X eşittir y eksi sekiz bölü üç. Her y eleman R için, çünkü tanım kümesi ve değer kümesi reel sayılar. Her y eleman reel sayı için en az bir tane x bulunması gerekiyor. Gerçekten şu eşitlikte yazacağımız her reel sayı için, daha doğrusu her reel sayının sekiz eksinin üçte biri nedir? Bir reel sayıdır. Bu nedenle bu fonksiyon nedir? Örtendir. sekizinci soruda grafiği çizerek örten olup olmadığını test ediniz demiş. Öyleyse bir tane grafik çizelim arkadaşlar. Şurada. Şöyle bir koordinat düzlemimiz olsun. Y ekseni, x ekseni. Fx eşittir yx kare, y eşittir iki x kare demektir. X yerine sıfır yazarsak y ne olur? sıfır olur. Dolayısıyla bu fonksiyon nereden geçecek? Orijinden geçecek. X bir olursa y ne olur? birin karesi bir, iki ile çarparsanız iki. Eksi bir yazdığımız eksin yerine y ne olur? Yine iki olur. Eksi birin karesi bir olacağı için. X yerine iki yazdığımızda ikinin karesi dört olur. Buradan da y ne olur? iki çarpı dörtten sekiz olur. iki, sekiz fonksiyonun geçeceği noktalardan biri daha. Eksi iki yazarsak eksi ikinin karesi dört olduğu için bu da sekiz. Şimdi bu noktaları koordinat düzleminde hızlıca bir gösterelim. bir, iki şurası, eksi bir şurası, bir de iki ve eksi iki için hangi değer var? Yaklaşık şurası olsun. Şurası, diğeri de şurası. Şimdi bunları birleştirdiğimizde şu tahmini arkadaşlar ekrandan biraz zor oluyor. Şöyle bir grafik karşımıza çıkıyor. Bu fx oluyor. Fx eşittir iki x kare. Grafiğini çizerek örten olup olmadığını. Örtenlik neydi? Daha doğrusu grafikte nasıl anlıyorduk? Değer kümesi reel sayı olduğu için y ekseninin her noktasından çizeceğimiz paralel doğruların, x eksenine paralel doğruların fonksiyonun grafiğini her yerde kesmesi gerekiyor. Mesela şuradan çizelim. Çizdik, kesti mi? Kesti. Burada bir sorun yok. Pekala her yerde keser mi? Maalesef her yerde kesmiyor. Mesela y ekseninin negatif bölgesinden bir çizgi çizersek, mesela burası eksi üç olsun. Y eşittir eksi üçü çizelim. Bu ne yapmıyor? Gördüğünüz gibi iki x kareyi kesmiyor. Öyleyse bu f fonksiyonu ne değil? Örten değildir. Alıştırmalardan birisinin daha sonuna geldik. Sayfa yüz onu bitirmiş olduk. Sonraki sayfalarda, alıştırmalarda, soru çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.